Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere o kadar güzel bir model gösteriyorum. Bu model çim oyası arkadaşlar. Zamanında çok meşhurdu. Tığ oyasından iğne oyasına tasarladım. Nasıl göründüğünü yorumlarda yazın. Ona göre devam ederim. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Çok kolay arkadaşlar. Alt zeminini yeşili zürafaların üzerinden hiçbir model vermeden ipi tutuyorum. Bağlıyorum şu şekil. Bu şekilde bütün yazmanın etrafı bu şekilde devam ediyor. Çimi budur. İsterseniz boyunu daha uzun yapabilirsiniz şu şekil. Ben biraz boyunu kısa tuttum. Böyle daha güzel göründüğünü düşündüm. Tabii siz nasıl beğenirseniz öyle. Şimdi ipi tutuyorum ve bağlıyorum. Tekniği bu kadar. İpi havada tutuyorsunuz. Aynı boyda, aynı sırada olmasına dikkat edin. Bu şekilde her zürafayı atlamadan tek tek bağlayarak gittim. Şu şekil. Şimdi hemen çiçeğini göstereyim nasıl yaptığımı. Çiçeğini ikili ikili arada üç tane tohum olacak şekilde bıraktım. Şimdi iki tane çimi tutuyorum ve bağlıyorum. İkili çim bağladım. İpini kestim. Sonrasında ikili çim bir daha tuttum. Ve araya ip koydum. Şu şekil. Arada atlayarak. Sonra geri geliyorum. Ve buraya çiçeği oluşturacak şekilde örmeye devam ediyorum. Kirpik koydum. Üzerine çık bağladım. Tekrar ucuna minik kirpik koydum. Bu şekilde. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Puan atabilirsiniz arkadaşlar. Çok memnun olurum. Puanların ücretsizleri de var. Ücretlisi de var. Siz zaten görürsünüz. Ona göre yaparsınız.
Şimdi buraya aynı işlemde beş tane bu şekilde yapıyorum. Ve sonunda çiçek oluşumu oluyor. Aynen gördüğünüz gibi. Çiçeği bu şekilde oluşturuyorum arkadaşlar. Bu çimin üzerine farklı çiçekler de koyabilirsiniz. Bakış açınız neyi gösteriyorsa, neyi beğeniyorsa o çiçekleri de koyabilirsiniz. Benimkisi bir fikir. Bunun üzerine farklı çiçekler koyabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Ben bu şekilde uçları küçük şeyli, kirpikli model koydum. Yıldız oyası gibi. Şimdi beşinciyi koyuyorum ve çiçeğimiz tamamlanmış olacak. Şimdi ipini kesiyorum ve düzelttim. Şuraya bunun bir tane daha tohumu var, onu koyacağım. Önce beyazınkileri koyayım. İki tane boşta olan kirpiği alıyorum. Şu şekil. Ve ucunu bağlıyorum. Şu anda tohumlarını gösteriyorum. İki defa daha sarıp iyice sıktırıp kapattım. Aralardaki tohumları üçer tane koydum. Nasıl beğeniyorsanız ister beş tane koyun, isterseniz daha sık yapabilirsiniz çiçekleri. Yazmanız rengarenk çiçek olur. Düz yazmada da çok güzel oluyor arkadaşlar. Daha önce yaptım. Çiçekli yazmalarda da çok güzel oluyor bu model. Evet. Şimdi bu kadar. Beyazdan sonra mavi geliyor. Mavinin tekniği aynı devam edecek. Ben size şu şekil göstereyim. Ekran görüntüsü almak isteyenlere. Çim oyası. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.